Bölüm 95 Potansiyel Yeteneği Artırmak. Zhou Zhou askerleri Balıkpınarı kasabasına getirdikten sonra askerlerin bölgenin dışında kalmasını ayarladı ve Nezario'dan onları korumasını istedi. Sadece bir sabah vaktini kullanarak Kızıl Lord'un 3 bölgesini yok etti. Bu dönemde çok sayıda ganimet elde etti. Zhou Zhou, Balıkpınarı kasabasına yaptığı geziden dönerken ganimetlerinin yoldan geçen biri tarafından kapılmasını istemiyordu. Olma şansı yüksek değildi ama temkinli olmakta da bir sakınca yoktu. Üstelik yanında kahraman Bai vardı ve Nezario ile istediği zaman telepati kurabilme yeteneği sayesinde hemen yardımına koşacaktı. Bu nedenle Zhou Zhou'nun güvenliği konusunda endişesi yoktu. Yakında Bai ve o, Balıkpınarı kasabasına vardılar. İkisi de şehir kapısına vardıklarında hemen şaşkınlığa uğradılar. Balıkpınarı kasabası Belediye Başkanı Zhang Boen, Aurora Krallığı'nın resmi üniformalarını giymiş 40-50 erkek ve kadınla birlikte duruyordu. Zhou Zhou ve diğerlerinin yanlarına geldiğini gördüklerinde gözleri parladı. Sonra onları gülümseyerek karşıladılar. Alevli Güneş Lord'unu zaferle döndüğü için tebrikler. Bundan sonra Balıkpınarı kasabamız, 3 Kızıl Lord'un canavarlarının insanlara zarar vermesinden endişe etmek zorunda kalmayacak. Zhang Ben, Zhou Zhou'nun elini tuttu ve mutlu bir şekilde konuştu. Bunu, Alevli Güneş Lord'una borçluyuz. Alevli Güneş Lord'u, bu kadar genç yaşta bile bu tür başarılara imza atmış. Gerçekten kıskanıyorum. Alevli Güneş Lord'u, yorgun musun? Önce dinlenebileceğin bir yer bulmak ister misin? Balıkpınarı kasabası yetkilileri de bunu coşkuyla dile getirdiler. Belediye Başkanı Zhang, bunu yapmak zorunda değilsiniz. Üç Kızıl Lord'u yok etmek için bir anlaşmamız vardı. Ben sadece söz verdiğim şeyi yaptım. Zhou Zhou onların coşkusuna dayanamadı. Sessizce bir adım geri çekildi ve şöyle dedi. Alevli Güneş Lordu, sen çok mütevazısın. Zhang Ben, bu sözleri duyduğunda Zhou Zhou'ya dair izlenimi daha da iyileşti. Daha sonra Zhou Zhou'yu ziyafete çekti. Zhou Zhou bunu reddedemedi. Sadece Bai ve bu insanlarla Balıkpınarı kasabasının en büyük restoranında yemek yiyebilirdi. Zhang Boen, içip doyasıya yedikten sonra gülümsedi. Sizin adınıza majesteleriye ödül talep eden belgeyi çoktan yazdım, Alevli Güneş Lordu. Çok yakında majesteleri sizin ne kadar güçlü olduğunuzu anlayacak. Bunu duyan diğerleri Zhou Zhou'ya kıskançlıkla baktılar. Onlar biliyordu. Alevli Güneş Lordu muhtemelen kısa zamanda kral ve tüm Aurora Krallığı'nın gözünde popüler bir kişi olacaktı. Hepsi ziyafet sona erdikten sonra Aurora Krallığı'nın gelecekteki ileri gelen ismiyle yakınlaşmayı planlıyorlardı.
Yarım saat sonra ziyafet sona erdi. Zhang Boen, Zhou Zhou'nun biraz daha kalmasını istiyordu. Ancak Zhou Zhou bu kez reddetti. Belediye Başkanı Zhang. Askerlerim şehrin dışında beni bekliyor. Ve yarın çözmem gereken çok önemli bir şey var. Onun için hazırlıklarımı sürdürmem gerekiyor. Bu yüzden burada çok fazla kalmayacağım. Başka bir gün tekrar görüşelim. Zhou Zhou dedi. Peki. Zhang Boen pişmanlıkla yumuşadı. Yarının, Alevli Güneş Lordu ve diğer lordlar için önemli bir gün olduğunu bazı kanallardan biliyordu. Bu yüzden onları daha fazla zorlamadı. İyi şanlar. Zhang Boen onu kutsadı. Çok teşekkür ederim. Zhou Zhou kabul etti. Daha sonra Balıkpınarı kasabasının diğer yetkilileriyle vedalaşıp Bai Yi'yi de yanına alarak oradan ayrıldı. Balıkpınarı kasabası yetkilileri, Zhou Zhou'nun yanına varmadan önce onların gitmesini izlemekten başka bir şey yapamadılar. Bir saatten fazla bir süre sonra. Alevli Güneş Şehri. Zhou Zhou şehre yeni dönmüştü ve henüz şehre girmemişti ki, Zaha Shangshu'nun uzaktan halkına Aurora Kulesi'ni inşa etmelerini söylediğini gördü. Zaha Shangshu da Zhou Zhou'yu gördü. Gözleri parladı. Hemen hızla yürüyerek Zhou Zhou'nun önüne geldi. Lordum, sonunda geri döndünüz. Askerleri, duvarı inşa etmede yardımcı olmaları için izin isteyecektim. Hemen dedi. Zhou Zhou'ya kazanıp kazanmadığını bile sormadı. Sormaya gerek var mıydı? Alevli Güneş şehri vatandaşlarının kalbinde. Onların lordu yenilmez savaş tanrısıydı. Zaten lord ne zaman yenilgi haberiyle geri dönmüştü ki? Rakibini yenmiş olmalı. Zaha Shangshu, herkesin rahat gülümsemesini görünce bundan daha da emin oldu. Askerlerin inşaatta yardım etmeye devam etmeden önce bir saat dinlenmelerine izin verin. Zhou Zhou dedi. Elbette. Zaha Shangshu başını sallayarak mutlu bir şekilde ayrıldı. Askerlerin surun inşasına yardım etmesinden mi yoksa Lord'un tekrar muzaffer bir şekilde dönmesinden mi mutlu olduğu bilinmiyordu. Zhou Zhou, Alevli Güneş şehrine hemen girmedi. Bunun yerine, siyah demir kademe temel seviye vahşi kum inananını canavar çiftliklerine getirip Mugu'ya teslim etmesini etti. Dördüncü canavar çiftliği bu canavarı besleyecek. Zhou Zhou, vahşi kum inananlarını işaret etti ve Mugu'ya talimat verdi. Evet, efendim. Mugu saygıyla konuştu. Zhou Zhou kabul etti. Yarın Acemi Lord sınavı var. O esnada çok sayıda düşman gelip bize saldırabilir. Alevli Güneş şehrinin kum kristali duvarları şimdilik seni koruyamaz. Eğer gerçekten başka bir yol yoksa, bu dört canavar çiftliğini terk edip, kendi güvenliğinizi sağlamak için birkaç canavarı şehir duvarına getirebilirsiniz. Acemi Lord testinde canavar çiftlikleri yok olsa bile umursamanıza gerek yok.
Acemi Lord testi bittikten sonra, biraz kaynak harcayıp canavar çiftliklerini yeniden inşa edeceğim. Zhou Zhou dedi. 4 yeşil bronz kademe orta seviye canavar çiftliği çok büyüktü. Dolayısıyla Alevli Güneş şehrinin kum kristal duvarları burayı hiçbir şekilde koruyamadı. Zhou Zhou'nun kalbinde. Eğer yarın burada bir tehlike olsaydı, 4 devasa çiftliği terk edebilirdi. En fazla kaynaklarının bir kısmını onları yeniden inşa etmeye harcayacaktı. Zengin ve nüfuzlu Zhou Zhou için, şehri yeniden inşa etmek için gereken kaynaklar aslında hiçbir şey değildi. Ama Mugu farklıydı. Acemi Lord testinde Mugu'nun kazara ölmesi durumunda yeniden canlanabileceğinin garantisini veremezdi. Ya da belki Mugu'nun ölümü yüzünden beyaz gümüş kademe Lord yeteneği canavarı çiftlikleri sakat mı kalacak? Zhou Zhou'nun görmek istediği bu değildi. Bu nedenle Mugu'nun güvenliği onun için çok önemliydi. Efendim, endişelenmeyin. Ben bir canavar çiftçisiyim ve aynı zamanda bir canavar çobanıyım. Canavar çiftliklerindeki tüm sis canavarlarını emrime alabilirim. Eğer gerçekten bir tehlikeyle karşılaşırsam, kendimi koruyabilecek belirli bir yeteneğim var. Gerçekten tehlikeli ise otomatik olarak şehre girerim. Mugu saygıyla konuştu. Elinde böyle bir koz mu var? Zhou Zhou şaşkına dönmüştü. Bunlar 4 tane devasa çiftlikti. Tam kapasiteye ulaştığında toplam 4000 canavar vardı. Eğer gerçekten hepsine hükmedebilseydi, Mugu'nun tek başına savaş gücü bile muhtemelen komutası altındaki tüm askerlerinkiyle kıyaslanabilirdi. Elbette bu sayıya Nezario ve Bai dahil değildi. Ama buna rağmen Mugu'nun yeteneği de çok güçlüydü. O zaman yarın Acemi Lord sınavı başladığında askerlerle birlikte savaşmak için bütün canavarları getirebilir misin? Zhou Zhou beklentiyle sordu. Sanırım. Şu anda hayır. Ama elmas kademe ileri seviye canavar çiftliği ve canavar çobanına yükseldiğimde canavarları dışarı çıkarıp savaştırabilmeliyim. Mugu dedi. Zhou Zhou şaşkına dönmüştü. Elmas kademe ileri seviye. Mugu'nun potansiyelinin sınırı bu değil miydi? Demek istediği şey, canavar çiftliğinin beyaz gümüş kademe lord yeteneğinin sınırına ulaştığı sürece, istediği şeyin gerçekleşme ihtimalinin çok yüksek olduğuydu. Aman tanrım. Zhou Zhou, Mugu'nun tarif ettiği geleceğin çok şok edici olduğunu hissetti. Yeşil bronz kademe orta seviyede olan Mugu'nun teorik olarak 5000 sis canavarını kontrol edebileceği bilinmeliydi. Elmas kademe ileri seviyeye terfi ettiğinde, canavar çiftçisi komutası altında kaç canavar olacaktı? Zhou Zhou dilini şaklatmadan edemedi. Her lord yeteneğinin ortaya çıkarılacak son derece yüksek bir potansiyele sahip olduğunu gördü.
Siyah demir kademe Lord yetenekleri kaçmayı teşvik et, şehre dönüş zaten güçlüydü. Beyaz gümüş kademeli Lord yeteneği olan canavar çiftliği ise daha da fazlasıydı. Güvende olduğunuzdan emin olun. Mugu öyle dediğinden beri. Zhou Zhou doğal olarak ona inanmayı seçti. Bu nedenle şehre dönmeden önce ona bunu hatırlatmakla yetindi. Zeng Yuanji, Pudao asker alım kitabını kullanarak Pudao askerlerini işe almadan önce yaşlı bir adamla hızla yanına geldi. Muzaffer dönüşünüz için sizi kutlarım, efendim. Yanına gelince hemen gülümsedi ve tebrik etti. Zhou Zhou gülümsedi ve başını salladı. Sonra Zeng Yuanji'nin yanındaki yabancı yaşlı adama baktı. Kim o? Zhou Zhou biraz şaşırmıştı. Bölüm 96 itibar derecesinden gelen yetenek Wukin. Zhou Zhou yaşlı adama baktı. Yaşlı adamın şakaklarındaki tüyler ağarmıştı, sağlıklı ve dinçti, dimdik ayaktaydı. Çok yaşlı olduğu açıkça belliydi. Ama onun özü, enerjisi ve ruhu bir genç adamınkinden hiç de aşağı değildi. Hatta daha da fazlaydı. Bu sırada o da parlak gözlerle Zhou Zhou'ya bakıyordu. Bu yaşlı adam sıradan biri değildi, diye düşündü. Adınızı öğrenebilir miyim, kıdemli? Zhou Zhou bunu fark edince hemen nazikçe şöyle dedi. Ben sadece emekli yaşlı bir adamım. Efendim, bana Wukin diyebilirsiniz. Wukin yumruklarını sıktı. Zhou Zhou şaşkına dönmüştü. Bu cümle tanıdık geldi. Emeklilik. Yaşlı adam. Zhou Zhou tepki gösterdi. İtibar derecesinden gelen yetenek oydu. Gerçekten de öyleydi. Zeng Yuanji gülümsedi ve tanıştırdı. Efendim. Sizi tanıştırayım. Wukin. Eski dostum. O, Aurora Krallığı'nın önceki büyük generaliydi. Aynı zamanda Aurora Krallığı'nın en güçlü ordusunun önceki komutanıydı. Son 50 yıldır, Aurora Krallığı askerlerini Kızıl Krallığa karşı savaştıran kişi odur. İster askeri teori olsun, ister gerçek savaş kabiliyeti. Aurora Krallığı'nın içinde. Eğer ikinciyim diyorsa, kimsenin bir numara olduğunu iddia etmeye cesaret edebileceğini sanmıyorum. Yaşlı olmasaydı ve gençlere bir şans vermek için tahttan çekilme zamanı gelmeseydi. Aurora Krallığı'nın büyük generalinin şu anki pozisyonu kesinlikle onun olacak. Zeng Yuanji bunu söylerken ifadesi oldukça emindi. Wukin hiçbir şey söylemedi. Zhou Zhou karşısındaki iki yaşlı adama baktı. Aman tanrım. Aurora Krallığı'nın eski başbakanı ve Aurora Krallığı'nın eski büyük generali. Aurora Krallığı, Aurora Krallığı. Neredeyse benim özel itibar derecesinden gelen yetenek havuzum oldun.
Zhou Zhou içinden mırıldanmadan edemedi. Alevli Güneş şehrine hoş geldin, yaşlı Wu. Kendine geldikten sonra Wu Win'e gülümsedi. Lordumun ününü uzun zamandır duydum. Aslında uzun zamandır gelip bakmak istiyordum. Şimdi dileğim gerçek oldu. Wu Qin gülümsedi ve başını salladı. Yaşlı Wu, çok naziksiniz. Zhou Zhou gülümsedi. Daha sonra karşı tarafın özellik panelini açtı. Teba, Wu Qin. Bölge, Alevli Güneş Şehri. Asker türü, Aurora Süvarisi. Güç seviyesi, sarı altına kademe temel seviye, zirvedeyken elmas kademeleri seviye gücüne sahipti. Daha sonra eski sakatlığı tekrarladığı ve yaşı ilerlediği için gücü sarı altına kademe temel seviyeye düştü. Yetenek özeti, Aurora Krallığı'nın önceki büyük generali, birlikleri savaşa götürmede, düşmanın psikolojisini çözmede, tuzak kurmada iyidir ve askeri oluşumlarda en iyisidir. Beceriler, yetenek durumu kapsamlı bir şekilde kavrama yeteneği, elmas kademe ileri seviye askeri teori, elmas kademe ileri seviye askeri yönetim, elmas kademe ileri seviye savaş dizisi teorisi, elmas kademe ileri seviye birlik düzenlemesi, elmas kademe ileri seviye askeri dizi tüylü dizi, elmas kademe ileri seviye askeri dizi gece ormanı dizisi, elmas kademe ileri seviye askeri dizi ateş dizisi, elmas kademe ileri seviye askeri dizi dağ kontrol dizisi, elmas kademe orta seviye. Yiyecek yönetimi, elmas kademe ileri seviye kraliyet sarayı savaşı, beyaz platin kademe ileri seviye ikna, fiziksel. Sadakat, 85. Potansiyel, olağanüstü kademe ileri seviye. Zhou Zhou beceri paneline baktı ve düşünmeden edemedi. Bu Wukin, Zeng Yuanji'den aşağı kalmayan üstün bir yetenekti. Şüphesiz. Sadece. Yaşlı Zeng, yaşlı Wu. Uzun zamandır mı tanışıyorsunuz? Zhou Zhou aniden sordu. İkisi de bir an şaşkınlığa düştükten sonra başlarını salladılar. Yaşlı Zeng ve ben birlikte büyüdük. İkimiz de birlikte orduya katıldık. Daha sonra aynı süvari ordusuna bile atandık ve birlikte yaşam ve ölüme katlanmış yoldaşlar olduk. Daha sonra yaralandı ve emekli oldu. Mahkemede meseleleri araştırmaya yöneldi. Orduda kaldım. Bu durum birkaç on yıl boyunca devam etti. Başbakan oldu. Ve ben büyük general oldum. Wukin bunu söylediğinde ikisinin de yüzünde iç çeken bir gülümseme vardı. Zhou Zhou kabul etti. Kraliyet saray savaşları ve fiziksel ikna ile ilgili becerilerde neler olup bittiğini merak ediyordum. Yaşlı Wu. Seni Alevli Güneş Ordusu'nun yardımcı komutanı olmaya davet etmek istiyorum. Ne dersin? Zhou Zhou bir an düşündükten sonra sordu. Bu ast bu emri kabul ediyor. Wukin saygıyla konuştu. Leryon komutanının kim olduğunu öğrenebilir miyim? Merakla sordu. O bir kız. Ve beni takip eden ilk asker. Yaşına göre oldukça güçlü olsa da, onun savaş deneyimi kesinlikle seninle kıyaslanamaz, yaşlı Wu.
Zamanı geldiğinde, yaşlı Wu'nun ona rehberlik ederek nitelikli bir Leryon komutanı olmasına yardım etmesini umuyorum. Zhou Zhou dedi. Efendim, çok naziksiniz. Elimden geleni yapacağım. Yaşlı Wu saygıyla konuştu. Yaşlı Wu. Kız olduğu için ona tepeden bakma. Şu kadın Leryon komutanı bir kahraman. Onu gördüğümde ben bile ona saygı duymak zorundayım. Zeng Yuanji başını salladı. Wukin bunu duyduğunda yaşlı bedeni titredi. Gözlerinde inanmazlık ifadesi belirdi. Bir an sonra. Yaşlı Wu, durumu anlamak için Alevli Güneş Ordusu'nun karargahına gitti. Zhou Zhou ve Zeng Yuanji hala sohbet ediyorlardı. Bu abim tüm hayatı boyunca savaş meydanında savaştı. Kişiliği hala aynı şekilde tavizsiz. Emekli olduktan sonra çok yumuşadı ve eskisinden çok daha az inatçı. Ama hayatı boyunca pişmanlık duyduğu bir şey vardı, kahraman olamaması. Artık Leryon komutanı Bai'nin bir kahraman olduğunu biliyor. Korkarım bu darbeyle uzun süre uğraşmak zorunda kalacak. Zeng Yuanji şöyle dedi. O zaman neden bu konuyu açtım, dedi Zhou Zhou. Onun acı çektiğini görmek hoşuma gidiyor, diyerek güldü. Zhou Zhou. İyi kardeşi onun tarafından tekmeleniyordu. Er ya da geç öğrenecek. Önce ben söylesem daha iyi olur. Zeng Yuanji gülümsedi. Daha sonra Zhou Zhou ile vedalaşıp işine döndü. Zhou Zhou bu konuyu fazla düşünmedi. Çağırma kapısına geldi ve vahşi kum liderinin topraklarından elde ettiği 762 Pudao asker alım kitabını içeri attı. Bir an sonra karşısında düzgün Pudao askerleri sıralanmıştı. Siyah ve gri Pudao askerlerinin standart ekipmanlarını giyiyorlardı ve bir insanın yarısı boyunda bir Pudao tutuyorlardı. Vahşi ve keskin bir auraya sahiptiler. Sıradan insanlar kolay kolay yaklaşmaya cesaret edemiyorlardı. Zhou Zhou bunlardan birinin arayüz bilgisini açtı. Tebaa, Zhou Huanyun. Bölge, Alevli Güneş Şehri. Asker türü, Pudao askeri. Güç seviyesi, siyah demir kademe temel seviye. Yetenek özeti, zengin bir iş adamının oğlu, gençliğinden beri savaş meydanında katkı sağlamayı arzuluyordu. Büyüdüğünde ailesinin itirazlarına rağmen doğrudan orduya katıldı. Bir acemi olarak eğitim aldıktan sonra, 32 küçük ölçekli savaşa katıldı ve nitelikli bir Pudao askeri oldu. Yetenek, siyah demir kademe temel seviye baş kesme tekniği. Sadakat, 72. Potansiyel, beyaz gümüş kademe ileri seviye. Zhou Zhou hafifçe başını salladı. Daha sonra bu askerlerden Zhang Zhang'ı bulup Alevli Güneş ordusuna katılmalarını istedi. Daha sonra Lord'un avlusuna geri döndü ve sarı altın kademeli Kızıl Lord yetenek küresini çıkardı. Acaba bu sefer hangi Lord yeteneği? Zhou Zhou bunu gerçekten sabırsızlıkla bekliyordu.